Vahiy 13, 16, 17 şöyle der: Herkesin, küçük büyük demeden, zengin fakir demeden, özgür köle demeden sağ eline veya alnına bir işaret alması için zorladı. Böylece işareti olmayan kimse ne alım ne de satım yapabilsin. İşaret, canavarın adı veya adının sayısıdır. Canavarın işareti hakkında bilmeniz gereken 5 temel nokta. Sadakat. Antikrist dünyaya açığa çıktığında, bu figürün toplumsal düzeni derinden etkileyecek bir sistem ve yasa getireceği öngörülmektedir. Bu sistem, toplumun her bireyinin bir tür işareti almasını zorunlu kılacak, bu işaret kişinin Antikrist'e olan sadakatini ve bağlılığını simgeleyecektir. Bu tür bir işareti almayı zorunlu kılan sistem, bireylerin toplumsal ve ekonomik yaşamlarını doğrudan etkileyecek ve onlardan bu işareti almaları istenecektir. İşaret, hem sosyal hem de dini açıdan önemli bir anlam taşıyacak ve bireylerin bu yeni düzenle uyum sağlamalarını gerektirecektir. Bir düşünce okuluna göre, bu işaretin anlamını ve neyi temsil ettiğini gerçekten anlayabilmek için tarihsel bir bakış açısına sahip olmamız gerektiği savunulmaktadır. Roma İmparatorluğu döneminde, vatandaşların hem siyasi hem de dini açıdan Roma'ya bağlılık yemini etmeleri istenmiştir. Bu dönemde, Roma İmparatorluğu'nun tüm vatandaşlarının bu yemini edebilmesi için çeşitli sistemler ve yasalar getirdiği düşünülmektedir. Bu yemin, Roma'nın yasalarına, dönemin dini yasalarına ve Roma'nın egemenliğine mutlak bir bağlılığı temsil ediyordu. Vatandaşlar bu yemini ettiklerinde, Roma'nın tüm yasal ve dini kurallarını kabul ediyor ve bunlara uyuyorlardı. Bu tür bir yemin, Roma'ya olan mutlak sadakati ve bağlılığı simgeliyordu. Bu tarihi perspektife dayanarak, bazı yorumcular, Antikrist'in getireceği işaretin de benzer bir sadakat ve bağlılık simgesi olacağını öne sürüyorlar. Antikrist'in işareti, onun egemenliğine ve yasalarına teslimiyetin bir göstergesi olacak. Bu işareti almak, Antikrist'e olan sadakati ifade edecek ve bununla birlikte, o dönemde yasa tarafından zorunlu kılınacaktır. İşaret, toplumun çeşitli alanlarında, özellikle de ticaret ve alışveriş gibi ekonomik faaliyetlerde gerekli bir unsur olarak sunulacak. Ancak, işaretin aslında yalnızca bir ticaret aracı değil, aynı zamanda Antikrist'e olan bağlılığın bir sembolü olduğu vurgulanmaktadır. Bu bakış açısını destekleyen kanıt, Vahiy 14, 9, 10'da bulunabilir. Bu ayetlerde şöyle denir: Üçüncü bir melek onları izledi ve yüksek sesle şöyle dedi: Kim canavarı ve onun görüntüsünü tapar, alnına veya eline onun işaretini alırsa, Tanrı'nın öfkesi şarapından içecektir, öfkesinin kasesine karıştırılmadan dökülen. Kutsal meleklerin ve kuzunun önünde ateşli kükürt ile işkence görecektir. Bu ayetler, işareti olanların Antikrist'e teslim olacaklarını ve bu teslimiyetin Tanrı'dan reddedilmeye yol açacağını belirtmektedir.
Ayrıca, bu kişilerin Tanrı'nın öfkesinin tüm şiddetini hissedeceklerini ve bu öfkenin ateşli kükürtle işkence olarak tezahür edeceğini ifade etmektedir. Sonuç olarak, Antikrist'in işareti, yalnızca bir toplumsal zorunluluk değil, aynı zamanda derin bir dini ve ruhsal anlam taşıyan bir işarettir. Bu işareti almak, kişinin Antikrist'e olan sadakatini ve bağlılığını simgeleyecek ve bu bağlılık, Tanrı'nın öfkesini ve adaletsizliğini beraberinde getirecektir. Bu bağlamda, işaretin ekonomik ve toplumsal bir gereklilik olarak sunulması, aslında derin bir ruhsal ve dini boyuta sahip bir bağlılığı ifade etmektedir. İşaret, canavarın işaretinin tam olarak nasıl bir formda olacağı konusunda net bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak, çeşitli yorumlara ve spekülasyonlara göre, bu işaretin modern teknolojilerle ilişkilendirilen bazı cihazlar şeklinde olabileceği öngörülmektedir. Özellikle, küçük bir dijital çip veya RFID, radyo frekansı ile tanımlama, adı verilen bir cihazın bu işareti temsil edebileceği düşünülmektedir. RFID cihazları, radyo frekansları kullanarak veri iletimi yapan küçük ve genellikle cildin altına yerleştirilebilen cihazlardır. Bu tür bir cihazın, kişinin cildinin altına kolayca yerleştirilebileceği ve böylece işaretin fiziki olarak taşınabileceği belirtilmektedir. Bu tür teknolojiler, kişisel bilgilerin, kimliklerin ve diğer önemli verilerin saklanması ve aktarılması amacıyla kullanılmaktadır. Bu nedenle Antikrist'in işaretinin de bu tür bir teknolojiyle ilgili olabileceği öne sürülmektedir. Vahiy 13, 16, 17'de bu işaretin nasıl uygulanacağına dair bazı ipuçları verilmektedir. Ayetlerde şu ifadeler yer almaktadır. Herkesi, küçük büyük demeden, zengin fakir demeden, özgür köle demeden sağ eline veya alnına bir işaret alması için zorladı. Hiç kimse işaret olmadan alışveriş yapamaz veya satamaz. İşaret, canavarın adı veya adının sayısıdır. Bu ayet, Antikrist'in tüm dünyayı kapsayan bir sistem kuracağını ve bu sistemin her bireyi etkileyeceğini açıkça göstermektedir. Bu bağlamda, işaretin hem sosyal hem de ekonomik açıdan büyük bir önem taşıyacağı ve bu işareti almayanların ekonomik faaliyetlerde bulunamayacakları belirtilmektedir. Bu ayetlerin ışığında, Antikrist'in küresel bir ekonomik sistem kuracağı düşünülmektedir. Günümüz teknolojisinin ilerlemesi, özellikle dijitalleşmenin artışı, dijital para birimlerinin yaygınlaşması, yapay zekanın gelişimi ve küresel pazarların daha da küreselleşmesi gibi faktörler göz önüne alındığında, Antikrist'in küresel bir para sistemi oluşturması oldukça muhtemel bir senaryo olarak değerlendirilmektedir. Dijital teknolojiler, veri yönetimi ve finansal işlemler konusunda önemli bir rol oynamaktadır ve bu tür teknolojik ilerlemeler, evrensel bir ekonomik sistemin kurulmasına olanak sağlayabilir. Sonuç olarak, Antikrist'in getireceği işaretin, dünya genelindeki ticaret ve ekonomik faaliyetleri kontrol edebilecek bir evrensel mekanizma ile ilişkili olabileceği düşünülmektedir. Bu mekanizma, bireylerin alım-satım işlemlerini düzenleyecek ve kontrol edecektir. İşaretin uygulanabilirliği ve etkinliği açısından, küresel bir sistemin gerekliliği açıktır.
Bu bağlamda, teknolojik gelişmelerin ve dijitalleşmenin, Antikrist'in küresel ekonomik kontrolünü sağlamada önemli bir rol oynayabileceği öngörülmektedir. Pekiştirme. Hristiyanlara, Antikrist iktidara geldiğinde zorlu ve çetin dönemlerin geleceği konusunda uyarılar yapılmıştır. Bu dönemde, Hristiyanlar iki temel seçenekle karşı karşıya kalacaklar: Antikrist'e tapmak ya da yaşamlarını feda etmek. Vahiy 13, 15'te şöyle denir: Ona, canavarın resmine can vermesi için yetki verildi. Böylece canavarın resmi konuştu ve kendisine tapınmayı reddedenlerin hepsini öldürdü. Bu ayet, Antikrist'in egemenliği altında tapınma düzeni getirileceğini ve bu düzeni kabul etmeyenlerin ölümle karşılaşacaklarını ifade etmektedir. Kutsal kitapa göre, Antikrist'in işaretini almayı reddedenler, yaşamlarını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacaklar ve bu durum, Hristiyanlığın fiilen yasaklanması anlamına gelecektir. Antikrist'e tapınmayı reddeden herkes, acımasız bir zulme maruz kalacaktır. Vahiy 2:10'da ise bu zulmün doğası hakkında daha fazla bilgi verilmektedir. Başınıza gelecekleri korkma. Şeytan, sizi sınamak için bazılarınıza hapiste olma yetkisi verecek, 10 gün sürecek bir zulme uğrayacaksınız. Ölünceye kadar sadık kal, sana yaşam tacını vereceğim. Bu ayet, Antikrist'in egemenliğinde, inananların zorlu ve sıkı bir sınavdan geçeceğini, zulme ve hapislere maruz kalacaklarını belirtmektedir. Aynı zamanda, bu süreçte sadık kalanların Tanrı'nın ödülü olan yaşam tacını alacakları söylenmektedir. Antikrist'in işaretine tapma baskısı büyük olacaktır. Aileler parçalanacak, bazı sevdikleriniz Antikrist'in işaretini almayı ve Tanrı'dan uzaklaşmayı tercih edebilecektir. Bu, aile içi bölünmelere ve kişisel çatışmalara yol açabilir. İşaretin alınması, kişinin ruhsal olarak Tanrı'dan uzaklaşmasına ve Tanrı'nın öfkesini üzerine çekmesine neden olacaktır. Diğer yandan, işareti reddetmek, büyük bir zulme ve acıya maruz kalma anlamına gelecektir. Bu bağlamda, alım-satım yapabilme kapasitesi de büyük bir sorun haline gelecektir. Vahiy 13, 17'ye göre, hiç kimse işaret olmadan alışveriş yapamaz veya satamaz. Bu, işareti almadan herhangi bir ekonomik faaliyet gerçekleştirememenin, yani alışveriş yapamamanın ve satış yapamamanın anlamına gelir. Bu durum, inananlar için büyük zorluklar ve sıkıntılar yaratacaktır. İşaretin alınmaması, ekonomik olarak çökmeye ve günlük ihtiyaçların karşılanamamasına yol açacaktır. Düşünün ki, bazı inananlar bu durum nedeniyle ailelerine yiyecek sağlayamayacak ve açlıkla mücadele etmek zorunda kalacaklardır. Diğerleri, iş bulamayacak ve gelir elde edemeyecek, bu da onları evlerini ve ipoteklerini ödeyememe durumuyla karşı karşıya bırakacaktır. Bu durum, onları gizlenmeye ve sosyal hizmetlerden mahrum kalmaya zorlayabilir.
Bu senaryolar, Antikrist'in egemenliği altında Hristiyanların ve diğer inananların karşılaşabileceği zorlukların bir taslağını sunmaktadır. Yine de, bu tür senaryolar teorik ve hipotezsel olmakla birlikte, Kutsal Kitap'ın bu dönemle ilgili verdiği uyarılar, bu tür zorluklarla karşılaşmanın olasılığını göstermektedir. Antikrist'in dönemi, büyük bir manevi ve fiziksel mücadelenin yaşanacağı bir dönem olarak tasvir edilmektedir ve bu süreçte inananların karşılaşacağı sıkıntılar, manevi dayanıklılıklarını test edecektir. Büyük kötülük. Bu günlerde dünya, daha önce hiç yaşanmamış büyük bir kötülük görecektir. Antikrist'in egemenliği sırasında olacak bazı olaylar şunlardır. Matta 24, 15, 16 şöyle der, bu nedenle, Peygamber Daniel'in söylediği, kutsal yerdeki iğrençlik görünce, okuyanın dikkatli olması gerekir, o zaman Yahudiye'de olanlar dağlara kaçsın. İğrençlik kelimesi, tiksinç veya nefret uyandıran, ölümle cezalandırılacak büyük bir günahı ifade eder. Karanlık ise tam bir yıkım veya boşluk durumunu tanımlar. İsa bu uyarıyı yaptığında, bize bir gün insanların nefret edeceği bir kişinin veya olayın tapınak içinde bulunacağını haber veriyordu. Bu korkunç olay gerçekleştiğinde, Yahudiye'de yaşayanlar hemen sığınak aramalıdır. Ayrıca, dünyada yaygın bir putperestlik olacaktır. Birçok kişi Antikrist'e tapacak ve ona putperestlik yapacaktır çünkü Antikrist, kutsal kitabın ölümcül yara dediği bir yarayı alacak ancak mucizevi bir şekilde iyileşecek. Antikrist ayrıca açıkça Tanrı'ya küfredecek ve İsa Mesih'e karşı konuşacak, kendini Rabbin üzerine çıkarmaya çalışacaktır. İnsanların kalpleriyle ilgili olarak, 2 Timoteo 3 bize son günlerde insanların bozulacağını ve Tanrı'dan uzaklaşacaklarını söyler. Onlar, kendilerini sevenler olacak, yani narsistler ve tamamen kendilerine odaklanmış kişiler. Bu nedenle, Antikrist'in iktidarında, son günlerde yeryüzünde büyük bir kötülüğün olacağını görebiliriz. Sonun yakınlığı. Bilmeniz gereken 5. ve son nokta, Antikrist açığa çıktığında sonun yaklaşmış olacağıdır. İsa Mesih'in ihtişamlı ikinci gelişi, her zamankinden daha yakın olacaktır. Antikrist, sıkıntı dönemi başladığında açığa çıkacaktır. Bu dönem, insanlık tarihinin son bölümü olacak ve iki aşamadan oluşacaktır. Sıkıntı dönemi 3,5 yıl sürecek, ardından büyük sıkıntı dönemi gelecek ve o da 3,5 yıl sürecektir. Bu toplam 7 yıl, Antikrist'in egemenliğini işaretleyecektir. Ancak her şey Armageddon Savaşı ile sona erecek. Kutsal Kitap, şeytani ruhların tüm hükümdarları ve ordularını, İbranice'de Armageddon olarak adlandırılan bir yerde toplayacağını bildiriyor. Yuhanna, Vahiy 19'da gördüğü sahneleri şöyle tanımlar, sonra göğün açıldığını ve önümde beyaz bir at olduğunu gördüm. Ata binen kişi, sadık ve gerçek olarak adlandırılıyordu. Çünkü adil bir şekilde yargılar ve adil bir savaş yürütür. Gözleri ateş alevleri gibi ve başında birçok taç vardı. Üzerinde yazılı bir isim vardı. Sadece kendisi anlayabiliyordu. Üzerinde kanla boyanmış bir elbise vardı ve başlığı, Tanrı'nın Sözü idi.
Gökyüzünün askerleri, temiz ve beyaz keten giymiş olarak, beyaz atlara binenler olarak onu takip ediyorlardı. Ağzından ulusları yaralayan keskin bir kılıç çıkıyordu. Onları demir bir sarkaçla yönetecek ve Tanrı'nın kudretli öfkesini, bir şarap presinden akan şarap gibi serbest bırakacak. Elbisesinin üzerinde ve uyluğunda bu başlık yazılıydı: Kralların Kralı ve Lordların Lordu. Bu, İsa Mesih'in zaferle dönüşü olacaktır ve geri döndüğünde dünyadaki tüm kötülüklere karşı yargı getirecektir. İsa'nın bindiği beyaz at, kötülüğü iyilikle aşma gücünü simgeler. İsa geri döndüğünde yalnız olmayacaktır. O, meleklerden oluşan gökyüzünün orduları, Mikail adlı başmelek tarafından yönetilenler ve azizlerle birlikte olacaktır. İsa, dünyaya ilk kez Tanrı'nın kuzusu olarak geldi ve bizi kurtarmak için çarmıhta kendini feda etti. Ancak döndüğünde, kralların kralı ve lordların lordu olarak dönecektir. Bu dönüşte, İsa Antikrist'i ve tüm takipçilerini yok edecek, ayrıca her şeytan ruhunu ve kendisine karşı olan her şeyi imha edecektir. Kutsal Kitap bize, Vahiy 19, 19, 21'de şöyle der: Sonra canavarı ve dünya krallarını, ordularıyla birlikte, atın üstündeki kişiye ve onun ordusuna karşı savaşmak üzere toplandıklarını gördüm. Ama canavar yakalandı ve onunla birlikte, canavarı destekleyen büyük mucizeler gerçekleştirmiş olan sahte peygamber de yakalandı. Bu mucizeler, canavarın işaretini kabul eden ve heykeline tapan herkesi aldattı. Hem canavar hem de sahte peygamber canlı olarak ateş ve kükürt gölüne atıldılar. Ordu, atın üzerindeki kişinin ağzından çıkan keskin kılıçla öldürüldü ve kuşlar ölü bedenlerle beslendi. Bu yüzden dikkatli olun, çünkü Rabbin ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Bu dikkat çağrısı, bugün bizim için, tıpkı İsa'nın bu sözleri söylediği zaman havariler için olduğu kadar geçerlidir. Tıpkı bir gözcünün olası tehditlere karşı uyanık kalması gerektiği gibi, biz de Mesih'in yakında döneceğine dair işaretleri gözlemlemeli ve dikkatli olmalıyız. Bir gözcünün birçok farklı sorumluluğu olduğunu ve hepsinin de eşit derecede önemli olduğunu görmek ilginçtir. Eski zamanlarda, bir gözcü şehirleri ve askeri kampları sürpriz düşman saldırıları ve diğer tehlikelerden korumaktan sorumluydu. Sur üzerindeki gözcüler, yaklaşan haberci, tehlikeler, ordular veya elçiler gibi şeyleri izlerdi. 2 Samuel 18'de, Davud'un iki kapının arasında oturduğunu ve gözcünün kapının üstündeki çatıya çıktığını, tek başına bir adamın koştuğunu gördüğünü okuyoruz. Gözcü bağırarak kraliçe bildirdi ve kral dedi ki, eğer yalnızsa, onunla haber var demektir. Ve haberci hızla geldi. Gözcünün işi daima göz önünde olmak, uzaktan izlemek, beklemek ve en önemlisi uyanık kalmaktır. Gözcü, herhangi bir tehlikeye karşı koruyucu bir bekçi gibi hareket eder.
Ruhsal hayatımızda her Hristiyan bir gözcü rolünü üstlenir. Hayatlarımızı Tanrı'nın kelimesine göre gözlemlemeli, değerlendirmeli ve incelemeliyiz. Gözlerimizin, kulaklarımızın ve kalbimizin kapılarını günah, kötülük ve şeytanın tehditlerine karşı korumalıyız. Gözcüler olarak kalplerimizin arzularına ve eğilimlerine dikkat etmeliyiz. Şimdi, Tanrı'nın çocukları olarak büyük bir belirsizlik döneminde yaşarken, korku ruhuna karşı kendimizi korumalıyız. Dışarıda birçok insan çeşitli şeylerden korkuyor, örneğin yeni pandemilerin tehdidi gibi. Bazı insanlar, mevcut siyasi ve uluslararası durum hakkında belirsizlik yaşıyorlar. Kutsal Kitap bize savaşlar ve savaş söylentileri hakkında uyarır ve sonunda Kutsal Kitap kehanetlerinin gözlerimizin önünde gerçekleştiğini gördüğümüzde, bu endişe verici olabilir. Bu, yaşadığım ülkeyi nasıl etkileyecek veya bu, dünyayı nasıl etkileyecek gibi sorular sorabilirsiniz. Bu nedenle, birçok kişi için belirsizlik vardır. Diğerleri için ise mücadele, ekonomik belirsizliktir. Bu, kişisel finanslarınızla veya ülkenizin ekonomisiyle ilgili olabilir. Dünyanın bazı bölgelerinde, inançları nedeniyle zulme uğrayan Hristiyanlar, ne kadar süre daha dayanabileceklerini veya ne kadar daha dayanacaklarını merak edebilirler. Kişisel olarak, bu son günlerde, kutsal kitap kehanetlerinin gerçekleştiği zamanlarda, Kutsal Kitap'ın bu zamanlarla başa çıkmamıza yardımcı olabilecek 5 komut verdiğini düşünüyorum. Bunlardan ilki şudur: dikkatli olun, çünkü Mesih yakında dönecek. Matta 24:42 der ki, bu yüzden dikkatli olun, çünkü Rabbin ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Belirsizlik zamanlarında, korku zamanlarında, kutsal kitap kehanetleri gerçekleşirken, dünyada artan çatışmalara tanık oluyoruz. Veba, hastalıklar ve birçok kişinin sevgisinin soğuduğunu görüyoruz. Bu tür zamanlarda yaşadığımızda, Rabbin gelişinin gününü bilmediğimiz için dikkatli olmak önemlidir. Ne yapacağımız veya rahatsız edici şeyler gördüğümüzde nasıl davranacağımız konusunda tüm cevaplara sahip olmasak da, nihayetinde odak noktamızın tek bir yerde olması gerektiğini hatırlamalıyız. İsa Mesih'te. Dünyaya odaklanırsanız, endişelenir, bunalır ve kaygılanırsınız. Ancak, İsa'ya odaklandığınızda, dünyadaki sorunları göreceksiniz ama kalbinizde rahatsız olmayacaksınız. İkinci emir, denetim ve dua etmektir ki, denemeye düşmeyelim. Matta 26:41 şöyle der, uyanık kalın ve dua edin ki, denemeye düşmeyesiniz. Denemeye düşmemek için uyanık kalıp dua etmeye teşvik ediliyoruz ve çoğu zaman insanlar denemeyi sadece cinsel konularla ilişkilendirirler. Ancak, insanlar çeşitli şekillerde günaha çekilebilirler. Bazıları kişisel ve bencil kazanç için yalan söyleyip hırsızlık yapmaya, diğerleri sarhoş olmaya veya dedikodu yapmaya çekilebilir. Ama en önemlisi, sadece kulakları okşayan bir İncil'e uymaya teşvik edilmemek.
Son günlerde bir hayal kırıklığı olacak ve bu hayal kırıklığı birçok kişiyi cezbetmeyecek çünkü bir İncil'i sadece iyi hissettirici olarak duyacaksınız, sizi tövbeye yönlendirmek yerine. Kendinizi bu tür bir denemeye kaptırmamaya dikkat edin. Üçüncü emir, kaçış için uyanık kalmak ve dua etmektir. Luka 21:36 der, buna göre uyanık kalın ve her zaman dua edin ki, bunların hepsinden kaçmaya ve İnsanoğlunun önünde durmaya layık bulunasınız. İsa bunu öğrencilerine söylediğinde, gelecekte olacak korkunç olayları uyarıyordu. Zaman sona yaklaşırken, Tanrı'nın öfkesinden kaçma hakkına sahip olacaklar, kendilerini İsa Mesih'e güvenip inananlardır. Ancak bunu sadece her zaman uyanık kalıp dua ederseniz başarabilirsiniz. Başka bir deyişle, İsa bize dikkatimizin yalnızca kendisi üzerinde olması gerektiğini söylüyor. Dördüncü emir, inananların bugün samimi ve disiplinli bir şekilde dua etmeleridir. Kutsal Kitap, 1 Petrus 4:7 de şöyle der: her şeyin sonu yakındır. Bu yüzden sağduyulu ve uyanık olun ki, dua edebilesiniz. Bu bağlamda, sağduyulu olmak, ciddi olmak anlamına gelir. Başka bir deyişle, inananlar olarak nasıl yaşadığımıza dikkat etmeliyiz çünkü seçimlerimiz düşünme yetimizi etkiler. Daha fazla öz disiplin sahibi olmak, böylece ateşli bir şekilde dua edebilmek daha iyidir. Petrus'un burada, İsa uğruna acı çekenlere, zulme uğrayan inananlara hitap ettiğini ve sonun yaklaştığını söylediğini düşünüyorum. Bugün bunu daha önce hiç görmedik mi? Beşinci ve son emir, inananların görevlerinde net olmalarıdır. 2 Timoteos 4:5, bugünün dünyasında duyduğumuz ve gördüğümüz her şeyle başa çıkma konusunda bize harika bir tavsiye verir. Kutsal kitap der, ama sen her şeyde dengeli ol, sıkıntılara katlan, bir müjdeci gibi çalış ve Tanrı'nın sana verdiği hizmeti tam anlamıyla yerine getir. Dünya, bazıları dindar, bazıları ise kötü olan birçok farklı sesle doludur ve bu sesler birçok farklı şey söyler, seni kafa karışıklığına sürükler, zihnini kirletir. Ve tüm bunlar seni korku içinde yaşamanı sağlayabilir. Ancak Tanrı'nın kelimesi, her durumda net bir zihin tutmamız gerektiğini çağrıda bulunuyor. Ve bunu yapmanın yolunun bir şey yapmak olduğuna inanıyorum, Mesih'e odaklanmak ve her şeyi O'nun yüceliği için yapmak. Gittikçe daha fazla insan, son günlerde miyiz, bu son mu, gibi sorular sorarken, sana bir şey yapmanı teşvik etmek istiyorum. Şu anda dünyada olan her olaya odaklanmak yerine, mesajım şudur. Kişisel olarak İsa Mesih ile bir ilişkin olduğundan emin ol. Evet, dünyada olan olayları not almak önemlidir. Ancak hayatlarımızın odak noktası, bireysel ilişkimizin Tanrı ile düzenli olduğunu garanti etmektir. Bu son günler mi, son saatler mi olursa olsun, sen ve ben, inananlar olarak, odaklanmamız gereken tek şeyin İsa Mesih olduğunu garanti etmeliyiz. Yolu, gerçeği ve hayatı olan O'na odaklanmalıyız ve bu, İsa Mesih'tir. O açıkça şöyle demiştir: kimse babaya, ancak benim aracılığımla gelemez.